Bir de orijinal haliyle ilahi komedyayı okurduk. İki tane farklı resim dersimiz vardı. Teknik ve normal resim dersi. Tiyatro yapardık. Biz yazıp biz oynardık. Yani dilin işte ve kültürün dışında sanatsal faaliyetleri de çok kuvvetliydi. Bir de tabii ki hocalarımız, yani bütün hocalarımız İtalyandı ve bu insanlar dünyayı dolaşmayı ve dünyayı dolaşırken çocuklara öğretmeyi seçmiş insanlardı. Dolayısıyla mesela felsefe hocamız bizden önce Afrika'da çadırlarda hocalık yapıyordu ya da fizik hocamız bambaşka bir yerdeydi daha önce. Bu tip, bu kültür, yani bu insanlarla beraber olmak da bize çok şey kattı. Evet, burada teknik resim ve sanat tarihi okurduk, yapardık. Teknik resim biraz beni zorlayan bir dersti. Çünkü yani hiç o 05, 07 çini mürekkepli kalemlerin o teknik resim kağıdına fazla bulaşmaması gerekirdi. Onu sonra kurutmak gerekirdi. En ufak bir lekeyi sonra çamaşır suyuyla silmek için bayağı vakit harcardık. Güzeldir, manzarası da güzeldir buranın. Sınıflarda hiçbir zaman hocaya en yakın oturmadım. Hani hep önümde birileri oldu. Üçüncü sıraya kadar en fazla yaklaşmışımdır hocaya. Onun dışında üçüncü sıra ve gerisi hep.
Peki bu bir savunma düzeni mi yoksa hani fazla samimi olmayalım mı?
Yani fazla göze batmayalım, hani ilk sözlüğe kakmayalım, fazla göz göze gelmeyelim gibi bir psikoloji galiba. Ve bir yandan da hani biz o sırada hem dersi çok iyi dinlerdim aslında ama bir yandan da eğlenceye fırsat kalırdı. <laughs> Buyurun. Evet, okulun etrafında böyle balta girmemiş ormanlar dediğimiz ormanlar, yeşillikler vardı. Hala bir kısmı duruyor. Yani harikaydı bu 8 sene burada gerçekten. Çok eğlendik, çok güzel büyüdük. Güzeldi, yine olsa yine yaparım.
İstanbul'un köklerinde bulunan Roma kültürünün günümüzdeki temsilcisi olarak eğitim öğretim hayatına devam eden İtalyan Lisesi, öğrencilerine bir lise diplomasının çok ötesinde gelecek hazırlıyor. Okuldan mezun olanların hayat çizgileri de bunu kanıtlıyor. Ama en önemlisi İstanbul'daki İtalyan İşçi Derneği'nin 19. yüzyılda attığı tohumların 2000'li yıllarda da yeni filizlerle gelişerek güçlü yapının devasa sütunlarını oluşturması.
İtalyan Lisesi, İstanbul'u İstanbul yapan değerler arasında en özel yere sahip kurumlardan biridir. Şüphesiz İtalyan olduğu kadar da İstanbulludur.